Herkese merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Atla.
Bugün siz...
Hop.
Dur Cemre.
Ben bilgisayarın oradayım.
Ben daha oyuna yeni başlıyorum. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz gördüğünüz gibi.
Yani şeker kız oyunu.
Evet.
Her yer şekerlerle dolu.
Başlıyorum.
La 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 la. Buradaki butona tıklamayı unutma, zaten kapanıyor.
Dur bir dakika. Burada bir yerde şeker olmalı.
Evet, bakın burada var.
Şurada şeker var.
Nerede? Evin içinde de var.
Evin içindekini alacağım zaten ben.
Abla nerede şeker?
Dışarıda.
Şeker. Anne. Ben onu almayı unuttum.
Burada da var. Üst kata da bakayım. Belki üst katta da var.
Anne ben hala bulamadım.
Boş ver.
Nerede?
Bak. Şuraya git. Oraya, şuraya git. Orada. Üst katlara bakalım.
Beni bekle.
Bakalım. Burada yokmuş. Ay yanlış yerden gidiyorum.
Oradan nereye kalkacağım?
Ay tövbe bismillah.
Gidiyorum nem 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 nem. Pasta yedim gelirken birazcık.
Beklemeden gidiyorum vallahi ben. Deniz Kızı oyununu da oynamıştık.
Benim en kork ama akşam.
Onu çekmeyi dün akşam Deniz Kızı oyununu da oynamıştık. Videosunu atacaktım ama atamadım.
Wow. Buna basmayın.
Nereden gideceğiz?
Ben biliyorum, kaşığın üstüne çıkacağım böyle dümdüz git git.
Ha.
Sakın düşme.
Ay.
Şimdi çatal.
Tamam.
Nem nem nem, gel birazcık pasta. <gasps> Çilek var, nem nem nem. Anne.
Mal.
Nem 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 nem.
Ay.
Ve öldüm. Sen öldün mü abla?
Hayır.
Beni bekle.
Neden?
Kaplumbağa <laughs> dedi. Yukarıdan şu an en önde bir tane kız var. Değil mi?
Sarı saçlı bir kız. Orada kalmış o. Orada duruyor valla. Oyunu unuttuğum için düğmelerin yerini de unut.
Ya beni bekle. Ya beni bekle.
Ay.
Oha.
Allah belanı versin oyun seni.
Çünkü oraya geçeyim.
Tekrardan giriyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ben sıkıştım. Ben niye terse terse gidiyorum ya?
Kolayı seçtim.
Ölmem lazım. Ben de zaten kolaydayım.
Şekerimizi alalım.
<laughs> Senin arkadaş.
Abla. <gasps> Ama bu çok tatlı.
Hı. Beni bekle orada ya.
Ay şu düğmelerin olduğu yerde. Şimdi şuradaki donatın üstüne bir zıpla.
Donut'un orada bekle.
Zaten bak ben seni burada bekleyeceğim diyordum işte. Buradaki şekerleme yerinde.
Ha.
Burada bekliyorum seni. Ama birazcık donat var. <gasps> Şeker var. Onu almam lazım. Şimdi geri gideyim tekrardan. <laughs> Hadi gel. Gelmek üzere misin? Gelmek üzere.
Ay oyun dondu bir dakika. Oyun bug'a girdi. Ha.
Ay burada da çok tatlı bir tavşan var. Donat galiba. Şimdi onu da elini sürüyor.
Elim terledi lan.
Ben de tam... <laughs>
Ay bu da hep buraya giriyor.
Hadi ya gel.
Dur. Bir yere giriyor bu hep.
Arkadaşlar ben burada düğmenin olduğu yer.
Kasıyor oyun. Özel sonuç açalım mı?
Tamam. Arkadaşlar biz özel sonucu açacağız. Değil mi?
Yok ya da açmayalım, boşver.
Ben başına mı çıktım?
Ya da açalım. Arkadaşlar biz buraya kadar...
Arkadaşlar.
Arkadaşlar geri geldik.
Bir şey diyeceğim ablam.
Özel sonucu açtım.
Biz Deniz Kızı oyununu oynamıştık ama tam zamanında ablamın şarjı bitmişti.
Evet. Videoyu çekememiştim maalesef.
Evet maalesef.
Hatta bugün çekebilirim Deniz Kızı oyununda.
Yani bebek oyunundan sonra bence.
Bence de. Yok ya, yarın çekeyim.
Deniz Kızı oyunu deyince çıkıyor.
Ya ay, hayır. Malım ben.
Ben seni burada bekliyorum.
<laughs> Dur bekle. Oyun bug'a girdi.
Burada kaşık da babasının mı?
İkimiz varız.
Yani arkadaşlar bakın burada çok tatlış bir şey var.
Kaşık değil bu, balon. Balon bu.
Beni beklesene ya. Arkadaşlar bakın burada çok tatlış bir şey var.
Buradan mı? He.
Gel.
Icardi.
Fenerbahçe.
Icardi. <laughs>
Fenerbahçe öldü.
Ölsün.
Ölmüş. Şimdi şekerlemeler benim en sevdiğim şey.
Ay bug'a girdi yine oyun.
Benim en sevmediğim şey şekerlemeler abla senin.
Ay. Şu şeyi kapatayım ya.
Benim oyundaki en sevmediğim şeyler şekerlemeden geçmek. Hayır hayır. Çünkü sürekli ölmek istemiyorum. Ben geçmek üzere. Aa bir tanesinde şeker var.
Bekle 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 bekle.
Hoppa.
Gel. Şimdi buradaki nem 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 nem.
Şekerleri sevmiyorsan neden şeker yiyorsun?
Seviyorum.
<laughs>
Seviyorum. Hayır, buradaki şekerleme parkurunu sevmiyorum.
Ha.
Şimdi buradaki şeylerin üstüne basarak gideceğiz.
Yo, bir şey olmuyor. <laughs> Basmasa.
Olsun, ben basıyorum.
<laughs>
İşte burada nem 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 saçını çektim.
Kızımız. Kızımız bu. Bana çok benziyor.
Evet.
<laughs> Çok çirkin.
Bana hiç benzemiyor. Abla böyle bir elbise var galiba.
Dur, şeker var mı burada? Katlara da bakalım.
Arkasına bir bakalım, yok koltuğun arkası.
Kata da bakayım. Yok.
Ama yatağı da.
Saçın çok uzun. Kestirsene.
Hı hı.
Geldik anamızın bellediği yere. Cemre'nin korktuğu yer burası. <laughs>
Benim en korktuğum ya.
Öl, bir şey olmaz. Buldum bir düğmeyi. Gel Cemre, şuraya gir.
Zaten yaratıklar buraya giremiyor değil mi?
Yaratık mı? Kız o mal.
Yaratık. Aa bakın burada makyaj malzemesi var çok.
Geliyor Cemre şu an yakınlarımızda.
Saklan.
Yok, saklanma. Biz burada boş boş durmayacağız.
Çırtı.
Ananı satayım.
Geliyor mu?
Ay küfür ettim ya.
Öyle baş.
Gözüm.
Bence biz burada bekleyelim.
Nerede?
Burada bekleyelim.
Mamba burada mı bekleyeceğiz Cemre ya? Ne diyorsun sen?
Hayır sürekli değil.
Şuraya kıyafet yerine girelim.
Onun seslerini duymadığımızda.
Ben duyuyorum şu anda. Kız neredesin?
Kim? Ben bakıyorum bir düğmelere var. Uzak.
Şuraya gideceğim ben.
Abla hatırlıyor musun?
Burada! Gördüm.
Oraya takılmış.
Bir gitsene. Git, bir şey olmaz, git git. Yanına git.
Git.
Ben gideyim.
Beller beni.
Kız gelsene. Mal ya.
İstediğimiz kadar düğmeleri basabiliriz.
<laughs> Cemre birden geliyor.
Geliyor mu lan?
<laughs> Gelmiyor.
Abla istediğimiz düğmelere basalım mı?
Neyse aman. Ölelim, bir şey olmaz kanka kardeş. Buradan aralardan girebiliriz de giremiyoruz. Küçücüz. Düğme buldum Cemre. Gir şuraya.
Ben de bir tane biliyorum. Ben de bir tane biliyorum ama o kapının önünde olmasaydı oradaki düğmeye basabilirdik.
Kapının önünde mi?
Bak. Orada.
Düğme var, şeker de var.
Bir git, bir şey olmaz. Bir git.
Gittim. Saçına değmeden git.
Saçına değdim.
Ben başardım valla. Bak buradaki.
Gir bir şuraya. Ay kızın yüzü çok çirkin.
Evet, fotoğrafını da gördüm ben.
Gel.
Ama bu fotoğrafı güzel olmuş yani.
3 tane mi bulacaktık? Bak buradan da çıkış. Cemre gel, kapı açıldı. Koş. Cemre bu. Ay dur, şeker var. Şeker almayı unutma.
Hangi?
Şurada şurada.
Evet,
Hani çok korkuyordum. Bu oyun çok iyi. Allah belası.
dönme dolaba geldik sıra. Eyvah.
Ben buradan gidiyorum.
Hayır, hayır bak ölmek istemiyorum.
Daha çok genciz.
Yok.
Arkadaşlar bende hiçbir şey gözükmüyor.
Öldüm. Ben şu an buradayım abla.
Ay!
Aa, öldüm.
Şuradan çıkalım, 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 gidelim.
Aa, ablam bir yöntem biliyor. Onu yapacağım ben de. Ben çıkacağız.
Şekeri almayacağım. Hiç önemli değil.
Hangi?
Yerdeki şekeri.
Zıplayamıyorum.
Ben geçtim. Zıpla. <laughs> Cemre. Cemre. Şimdi burada checkpoint'i aldığım için şeker alabilirim. Şeker almaya gideceğim şimdi.
Aa. Ne biçim oyun ya?
Bu da dönme dolapta dönelim.
Zıplayamıyorum. Heh, şimdi istediğim kadar zıplayabilirim.
Ölebiliriz, sıkıntı yok. Lan zaten yine aynı yere düştüm. Bekliyoruz Cemre'yi.
Şu.
Şimdi Cemre'yi 2 saat bekliyoruz.
Dediğimde oldu. Düşmeden
Geçmiş. Bir dakika arkadaşlar, donumu çekeyim. Donum kaydı.
seni de geçtim.
Dur bekle. Bekle, ben seni bekledim o kadar.
<laughs> Bekleyeceğim burada ilk yerde. Burada yıldızlar var. Onlara dikkat et.
Yıldız mı? Ay.
Ay doğru ya.
Donumu çekiyorum 2 saattir.
<laughs> Evet. Gel.
Don küfür mü?
Donumu çekiyorum 2 saatlik değil.
Küfür etmedin ki.
Ayıp bir şey şöyle.
Yok. Allah belası.
Bah.
Gel.
Ya. Zıplanmıyor. Aa! Mal şey.
Abla onun için şurayı açıp kapat. Kapat, açıp kapat.
Biliyorum.
Kapattın mı açıp? Gölge, gölge, hayır.
İyi burası dönmüyor.
Dur abla dans edeceğim.
Ay bir anda korktum.
La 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 la. Çık tak çık tak çık tak. Gel. Ama en kolay yer burası şu an değil mi?
Hı hı. Yo.
Nasıl?
En kolay yer şeydi. Şekerler.
Bir de şey şuradan çıkış.
Hayır, en kolay yer şeydi. Kız var ya.
Oyunun ilk baştaki yeri değil mi?
Hayır, kız var ya kız. Parkurlardan en kolayı ay yine hareket.
Ne oydu?
Kız var ya.
Şekeri almayı unutma.
Allah belası şey. Bir de beni buradan başlatıyor.
Şekeri almayı unutma. Nereden? En sevmediğin yerden mi?
Buradan.
Ha, oradan başlayacağım.
Abi değmedim ki.
Gebersin. Geçemezsem ben geçerim.
Gel gitme. Ben seni bekledim.
Hadi dans edeceğim ben.
Et sen dansını.
Ama dans edemiyorum.
Çünkü dans yok sende. Bende de yok.
Hadi.
Hayır! Oyun bug'a giriyor ya. Gıcık oldum. Buradan başlatıyor bir de. Checkpoint yok mu orada?
Var. Yok. Yok var.
Yok, burada yok.
Da yok mu? Abla ben orayı hemencik geçtim aralarda bekliyorum.
Hay Allah'ım.
Geç geç çabuk çabuk. Tamam dur. Geç. Geçme. Geç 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 çabuk ol çabuk ol. Şuradaki şeker almayı unutma.
Aman.
Hani almazsın.
<laughs> Yanlış bir şey demişim.
Aldın mı? Hadi atla.
Neredeyiz?
Şu an böyle bir yerdeyiz. Şuradaki yerlere gidersem bir şey olmaz diye gel.
Mal yani.
Ha, olurmuş.
Ha, burası zor. Bayağı zor hem de.
Neresi?
Burası bayağı zor. Hareket eden şeyler.
Ay.
O koltuklar. Koltuklar kolay ya.
Mal oyun kendi kendine hareket ediyor.
Nasıl zor?
Ben geçemiyorum.
Koltuklar kolay. Ama birazcık
Hani zor, kolay. Zor olursun.
saat yapmış.
Ay geçemiyorum, sıkıştım.
Üf, üf, hadi hadi çabuk ol. Çabuk. Hayır tamam.
Bug'a girdi oyun yine ya.
Yuhuu, ben başarıyorum. Checkpoint'i kaptım. Ben başaracağım.
Üf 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 üf.
Şeker al.
Tablolar hareket etmiyor yani.
Pompon. Yüzük.
Şeker.
Abla checkpoint almayı unutma.
Aldım zaten. Ben oraya geçtiğimde direkt oradan veriyor checkpoint'i.
Cık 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 cık.
Hile yapsam ya. Bir hile buldum.
Nasıl? Bak buradan geçeceksin değil mi? Aa, zıplamamıyor.
Aa!
Zıplayamıyorum. Zıpladım sonunda ya. Abi bu oyunda zıplamamak çok zor değil mi?
Hı hı.
Poposundan geçiyorum.
Ve bitirdim. Kolaymış aslında.
Oyunun her yerine.
Ben geçeyim mi?
Ben geçeceğim. Ben geçmezsem öleceğim.
Orayı da bitirdik ya.
Ama ben bunu yüzük sandım.
O yüzük mü mal? Çaydanlık o. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burası açılmayacak. Ha.
Bu yaratık hareket etmiyor ki.
Doğru.
Öldü ama.
Enayiler.
He, bunun üstüne lamba düşecek sonrasında da değil mi?
Hayır, bunun şeker falan atması gerekiyor.
Ama atamadı bence. Ben aşağı attım. <gasps> En sevdiğim yer.
Lamba düşmedi bunun kafasına.
Lamba başka bir yerde düşecek galiba.
Bitirdin mi?
Oyun bitti.
Ana.
Aa, Nimet'in üstüne niye basıyorum?
Ben de basıyorum. Bu benim. Çok iyi dans ediyorum.
Aa, yukarıya çıkalım gel. Orada videoyu kapatalım gel.
Ne? Iy, bayrağın çirkinliği şaka mı? Kusacağım.
Ana öyle bayrak var mıymış gerçekten de? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İkinci videomuzu merak ediyorsunuz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olun. İkinci videomuzu merak ediyorsunuz. Abone olun.
Bye bye.